Merhaba sevgili koçlar. Bugün sizlerle niyetinize fal bakacağız inşallah. Niyetinize ben kahvemi içtim, fincanımı kapattım ve sadece sizlerin niyet etmenizi bekleyeceğim. Lütfen kahveme, fincana odaklanıyorsunuz ve güzel niyetlerinizi ediyorsunuz sevgili koçlar. Bu arada hoş geldiniz, sefalar getirdiniz diyorum sizlere. Haneme, fal haneme mutluluklar, huzur getirdiniz, enerji getirdiniz. Ben de bu enerjinin yansımasını sizlere göstereceğim. Fincanımdan sizlere aktarmaya çalışacağım sevgili koçlar. Evet, şimdi başlıyoruz. Öyle ki öncelikle kahvemize, daha sonra aşk tarotlarımıza bakmış olacağız. Ve ben kahvemi şöyle alıyorum. Bir dakika odaklayalım. Güzel niyetleriniz inşallah gerçekleşir diyorum ve kahvemi açıyorum sevgili koçlar. Bakarsanız şöyle fincanımı ben size göstereyim. Evet, olabildiğince yorumlamaya çalışacağız şimdi. Evet koçlar, öyle ki size yaklaşan bir kadının var olduğunu görmekteyim. Kadının saçları biraz böyle kabarık saçlı bir hanımefendi olduğunu görüyorum. Bakın şurada yer alıyor. Çok rahat bir şekilde görebilirsiniz. Bakın kadının saçlarını görüyor musunuz? Kabarık bir şekilde saçları çıkmış ve size doğru geldiğini görüyorum. Öyle ki size karşı bazı hissiyatlarının var olduğunu görmekteyim. Kadının saçları biraz kısa, yani çok çok kısa değil, aman aman kısalığı yok. Yani omuzdan biraz daha aşağısında, çok az aşağısında olarak görüyorum bunu. Evet sevgili koçlar, yeni bir ilişkiye doğru artık adım atıyorsunuz. Yeni bir ilişkiye geçiş sağlıyorsunuz. Böylelikle bakarsanız kişiye karşı derin duygularda olacağınızı görüyorum. Avcunuza almış olduğunuz büyük bir hissiyatlar var, duygular var. Yani bu sizin duygularınızı yansıtıyor. Kişiye karşı gayet derin duygular içerisinde olacağınızı görüyorum. Evet sevgili koçlar, şimdi falıma devam ediyorum. Öyle ki rahat olacağınız bir döneme geçeceksiniz. Yani maddi konuda bazı sıkıntıları artık rahat bir şekilde atlatacağınızı görüyorum. Ayaklarınızı uzatmış vaziyette resmen böyle dinleniyorsunuz. Diyorsunuz ki şu süreç beni çok yordu. Yani 2021 yılı biraz sizi yormuş olabilir, yıpratmış olabilir, bazı olaylar olmuş olabilir. Ama artık rahatsınız çünkü ayaklarınız böyle nasır bağlamış ama siz artık yatıyorsunuz. Yani nasırın sebebi de geçmiş dönemlerde artık sürekli hayatınızda yaşanmış olan olaylar karşısında yorulduğunuzu gösteriyor.
Öyle ki çoğu ilişkide çok fazla başarı olmamış gibi görüyorum ve zaten bazı ilişkilerden çok sıkıldığınızı görmekteyim. Çok çabuk sıkılıyorsunuz. Bazen acele ediyorsunuz ilişkiler için. Çünkü artık bir evlilik isteme dönemine geçmişsiniz. Bunu hem Koç burcu kadınları hem de Koç burcu beyefendilere dinleyebilirler. Sizin için söylüyorum. Her iki cins için söylüyorum. İlişkilerde biraz sabırsızsınız. Çabuk var olsun istiyorsunuz. Hemen evleneyim gibi bir düşünce var. Şu zamanlarda daha ağır basmakta diyorum. Cesursunuz, yani yeni insanlarla tanışmaktan herhangi bir sakınca duymuyorsunuz. Gayet cesur tavırlar sergilediğinizi görmekteyim. Elinizde bir kılıç var. Kim gelirse gelsin hiç önemli değil diyorsunuz. Yani ilişkilerinizde de bol keseden harcamalar yaptığınızı görmekteyim. Yani sizin için karşı tarafta maddi konuda hiçbir sıkıntı yok. Yani birbirinize iyi alışverişler yapmaya çalışıyorsunuz ama nedense çoğunlukla karşı taraftan çok fazla istediğiniz değeri göremiyorsunuz. Koç burçlarının aşk insanı oldukları, Koç burcu kadını da Koç burcu erkeği de aşk insanıdır. Aşk için var olurlar. Gerçek bir evlilik yapmak isterler. Bundan kaynaklı ilişki potansiyeli falınızda daha yüksek çıkmış diyorum sevgili koçlar. Evet, uzunca bir yoldan gelen bir insanın var olduğunu görüyorum. Şöyle bakın, uzun yoldan gelecek bir insan var. Size gelecek böyle yeni tanışmalar, <clears throat> belki bir arkadaşlık, belki yeni bir ilişkide yeni tanışmalar yaşayabilirsiniz. Bunu görüyorum. Ayrıca hane içerisinde erkek çocuğunuz varsa erkek çocuğunuzda bir başarı olacağını görüyorum. Ay ve yıldız resmen erkek çocuğunuza baktığını görmekteyim. Eğer ki iş konusunda bazı problemler yaşıyorsa, yani yeni iş hayatına atılamıyorsa ya da üniversite hayatı var da üniversite hayatına geçiş sağlamaya çalışırken bazen sınavlarda takılıyorsa bu sene gayet onun için şans getireceğini görüyorum. Ay ve yıldızın bir arada olduğunu görmekteyim oğlunuzun üzerinde. Evet, şu ara hayatınızda biraz kapalılık bir süreç var. Yani hayatınızda çok fazla action yok, yani çok fazla ne diyelim, farklı bir şey yok. Yani hep standartta gidiyorsunuz. İşte atıyorum Sabah kalkıyorsunuz, kahvaltı yapıyorsunuz, işe gidiyorsunuz, işten dönüyorsunuz, yemek yapıyorsunuz, evi topluyorsunuz falan. Yani genel itibariyle 2021 yılında çok fazla şeyler yaşamamışsınız ama öyle ki insanlardan da çok fazla zarar gördüğünüzü söyleyebilirim. Hala da bazen böyle bazı insanlarla arkadaşlığınızı devam ettirme, ne kadar kötü olursa olsun arkadaşlığınızı devam ettirme gibi huylarınız da var maalesef. Çünkü görmek istemiyorsunuz. Karşınızdaki insanın size olan tavrını görmek, yaşamak istemiyorsunuz. O yüzden biraz daha bu geçmişe sünger meselesini siz çekiyorsunuz. Geçmişe süngeri siz çekiyorsunuz. Karşı tarafta bu düşünce hala devam etmekte. Lütfen dostlarınıza dikkat edin derim. Çünkü ne gelirse yakından gelir. Biraz dikkatli olmakta fayda var. İsminin içerisinde A harfli olan bir kadının size geleceğini görmekteyim. İsminin içinde veya soy isminde A harfi bulunuyor ve sizle önemli konular konuşacağını görmekteyim. Size bazı bilgiler aktaracak. Bu da hoşunuza gideceğini görüyorum. Gayet hoş bir biçimde birbirinize bir şeyleri anlatacağınızı görüyorum. Üzerinize böyle bir kaftan almışsınız. Kürk gibi bir kaftan. Hani boyun tarafında kürklerle sarılı bir kaftan görmekteyim. Ne olursa olsun asla öyle ki ne derler buna, işte bazı şeylerden hani feda ediyorsunuz kendinizi, bazı şeylerden feda ediyorsunuz ama marka sizin için önemli, kalite sizin için önemli. Bu da kalite isim geliyor. Yani kaliteli bir kişilikte olduğunuzu, yani etrafınızda çok fazla insanın var olduğunu, bu insanlardan çok sizin o insanlara sürekli yardım ettiğinizi görmekteyim. Bu yüzden insanların gözünde kalite değeri yüksek bir kişilikte olduğunuzu görüyorum. Yüksektesiniz bu yüzden bakarsanız ve ayrıca iki kişinin hayatını yapacağınızı görüyorum. Yani bir kişiye sevgili babında, ilişki babında evliliğe yürütmesi adına yardımcı olduğunuzu görüyorum. Bu kişileri birbiriyle buluşturacak ve birbirleriyle bir ilişki içerisine girmesini bekleyeceksiniz. Sevgili olsun isteyeceksiniz, evlensin isteyeceksiniz. Yani iki kişiye yardımcı olacağınızı görmekteyim sevgili koçlar. Evet, üzerinizde bir nazarın var olduğunu görüyorum. Bakın şurada da siz görebilirsiniz. Bir göz var. Bu gözde hani kötü niyetli gözler de olabilir ama sizdeki tamamıyla iyi niyetli bir göz olduğunu düşünüyorum. Çünkü insanlar sizin iyi niyetinize nazar değdiriyor. Diyor ki ne kadar güzel bir insan, ne kadar güzel herkese yardım ediyor, herkese iyi anlaşıyor gibi. Bundan ötürü bir nazar olduğunu görüyorum. İyi huylu bir nazar yani.
O yüzden sakın korkmayın, problem etmeyin. Bir kişiyle yollarınızı ayırdığınızı görüyorum. Bakın yukarıda sizsiniz kişi, siz başka yöne gidiyorsunuz, aşağıdaki insan başka yöne doğru gidiyor. Zıt yönlere gidiyorsunuz. Tamamıyla birbirinize zıtlaşmış bir durumun var olduğu zıt kutuplar birbirini çekerken siz aynı kutupta kalmışsınız. Bu yüzden tamamen birbirinizi itmişsiniz. Yani evlenip boşanmış da olabilirsiniz bakın. Ya da yeni bir ilişki içerisinde olmaya çalışırken anlaşamamış ve birbirinize yollarınızı tamamıyla ayırdığınızı görmekteyim. Evet, bir insan size bir taş atabilir sevgili koçlar. Yani öyle ki beklemediğiniz bir insandan beklemediğiniz bir darbe yiyebilirsiniz. Ufak çaplı bir darbe olduğunu görüyorum. Kişi resmen size böyle gelecek, ağzına gelen her şeyi söyleyecekmiş gibi görünüyor. Yani bu da sizin canınızı biraz yakabilir. Çünkü hem geçmiş bazlı hem de gelecek bazlı size hiç hoşunuza gitmeyen bazı şeyler söyleyebilir. Bu hoşunuza gitmeyebilir ama sakin olmakta fayda var. Çünkü sakinlik dönemindeyiz bakın. Yeni bir yılda sakin olmanız, fevri olmamanız gerektiğini sizlere söyleyebilirim. Bu arada arkadaşlar kanalıma abone olmayı, videolarıma yorum yapmayı ve videolarımı beğenmeyi unutmayın. Bize nerelerden yazıyorsunuz, bizi nerelerden izliyorsunuz? Bunları yorumlara yazarsanız çok mutlu olurum. Sadece sizden bunu beklemekteyim. Başka bir beklentim yok. Eğer ki özel fal baktırmak istiyorsanız hemen aşağıya açıklamalar kısmında Instagram linkimi bırakıyorum. Linke bastığınızda hemen Instagram sayfasına size aktaracaktır. Fal hakkında bilgi alabilirsiniz. Ben orada hemen her dakika size bilgi vermekteyim. Çeşitli fal bakımlarımız olacak ve ayrıyetten para ritüeli yaptık arkadaşlar. Bir önceki videomda şöyle ki parayı nasıl arttırırız, nasıl evin içerisinde parasal bir bereket sağlarız gibi bir ritüel çektik. Bu ritüele de bakmanızı öneriyorum. İnşallah herkes hane içerisinde mutlu, bereketli bir süreç yaşamasını diliyorum. Sizler için de diliyorum sevgili koçlar. Evet, öyle ki yüklerinizin ağır olduğunu ve bu yükü nereye giderseniz gidin sanki sırtınızda taşıyormuş gibi bir haliniz var. Yani unutamadığınız bazı mevzular var, bazı olaylar var. Nereye giderseniz gidin siz bu olayları bırakmıyorsunuz arkadaşlar. Sürekli düşünüyorsunuz, kafanızı yastığa koyuyorsunuz, diyorsunuz ki şöyle şöyle olmuştu zamanında, işte ne üzülmüştüm ya da ne kadar kızmıştım, böyle insanla hayatımı ilerletmiştim, neden böyle bir şey yaptım gibi birçok soruyu, sorunu kafanızda yer ediyorsunuz.
Ve nedense bırakmak istemiyorsunuz. Çünkü inatçı kişiliğiniz var. İnatçı kişilikten kaynaklı da böyle kimin ne yaptığını unutmuyorsunuz. Biraz da bir nebze de olsa bazen kin bile duyuyor olabilirsiniz. Hani zarar verici bir kin değil. Kendi içerinizde o insana karşı bir kin saklıyor olabilirsiniz. Bir olta atıyorsunuz arkadaşlar. Nasiplerinizi toplamaya çalışıyorsunuz. Çünkü dediğim gibi yeni bir ilişki istiyorsunuz aslında. Bekar koçlar için söylüyorum. Yeni bir ilişki istiyorsunuz. Çünkü artık yalnızlıktan bıktığınızı görüyorum. Yalnızlık tabii ki Allah'a mahsustur. O yüzden yeni yeni ilişkilere adım atmayı istiyorsunuz sevgili koçlar. Evet, şimdi tabii çok fazla bir şey çıkmamış ama bakmaya çalışacağız. Sabahımızdaki fala bakalım neler çıkmış, orada neler göreceğiz. Hemen sallıyorum şöyle çıkabildiği kadar, olabildiği kadar bakacağız. Zaten hemen ardından da tarotumuza bakacağız. Evet, öyle ki lider vasfında olmayı istiyorsunuz. Yani her şeyi tamamıyla siz yönetmek istiyorsunuz. Hayatınızdaki insanlara siz yön vermek istiyorsunuz. Lider vasfında, bir komutan vasfında olmayı istediğinizi görmekteyim. Bakarsanız önden siz gidiyorsunuz. Peşinizden de insanları getirmeye çalışıyorsunuz. Bu da sizin liderliğinizden bahsediyor. Gayet durumu kolay bir şekilde halledebiliyorsunuz. Güzel. İnsanlar içerisinde kolektif yapılarda olmayı istiyorsunuz. Yani herkes kendi derdini çözsün, bana bulaşmasın dediğinizi görmekteyim. Çok fazla hani bu yardımlardan sıkıldığınızı, herkesin size dert yanmasından sıkıldığınızı görmekteyim. Bu yüzden kolektif yaşamı destekliyorsunuz diyebilirim. Hızlı geçiyorsunuz ilişkinizi, hayatınızı, hayatınızdaki tüm kararları hızlı bir şekilde yaşamayı istiyorsunuz. Hızlı bitmesin ama ben hızlı bir şekilde yol alayım dermişçesine sürekli hızlı koşar adımlarla gittiğinizi görüyorum. Biraz yavaşlamanıza fayda var çünkü ne kadar hızlı giderseniz o kadar problem olur. O yüzden bir şey ne kadar yavaş olursa o kadar güzel olur sevgili koçlar. Lütfen bu dediğimi unutmayın diyorum. Şöyle falıma devam ediyorum. Binek bir araç görüyorum. Bakarsanız siz de zaten göreceksiniz. Kocaman çıkmış binek bir araç var. Eğer ki araba almak istiyorsanız güzel bir araba alacağınızı, arabanın önünde biraz problem olduğunu görüyorum. Yani belki ikinci el bir araba alabilirsiniz. Arabanın ufak tefek bazı problemleri olabilir. Bu problemler karşısında yine de tabii ki aracı alacağınızı görüyorum.
Hallolur, her şey hallolur. Önemli olan ayağınızı yerden kesmesi diyelim. Önemli olan kendi arabasının olması bir kişinin. Yani bindiğin en iyi araba kendinin arabasıdır. Yani kendi insanın arabasıdır derler. Aynen de böylesiniz. Bu arada çocuksu yapınız olduğunu görüyorum. Çabuk küsüyor, çabuk barışıyorsunuz. Hemen her şeye alınabilirsiniz. Yani alınganlık huyunuzun var olduğunu görüyorum. Biraz alıngansınız ama cesur da bir kişiliktesiniz. Cesur bir yapınız da var ama biraz alıngansınız. Çocuksu, aceleci, tez canlı. Her şeyden bağımsız olmak istiyorsunuz bazen. Böyle bir yapıya büründüğünüzü görüyorum ve bunu da ilerleteceğinizi, hala yine bu huylarınızı bırakmayacağınızı görmekteyim sevgili koçlar. Öyle ki bir kuşun ayağınızın altına geldiğini görmekteyim. Bir kuş ayağınıza gelecek, yani size bir haber getirecek, size bir para getirecek, bir toplu paranın gelişi olabilir. Yani bir şeyleri satıp yerine toplu bir para alabilirsiniz sevgili koçlar. Şimdi hemen tarot kartıma, yani aşk falınıza bakacağım. Bakalım aşk hayatınızda sizleri neler bekliyor, neler olacak, neler var olacak, ilişkinizde neler düşünüyorsunuz? Bunların hepsini göreceğiz. Öyle ki ben kartlarıma sorular soracağım ve kartlarım size bu ilişkide nasıl olduğunu, evliliği içerisinde nasıl olduğunu ya da hoşlantıda olduğunuz bir kişi, platonik olarak bağlı olduğunuz bir kişi hakkında kartlarım size neler söyleyecek, onların hepsini şimdi göreceğiz. Öyle ki kartlarımı yayıyorum ve aralarından sadece 5 tane kart seçiyorum. Bu kartlarımla da sizlere yorumlamalarımı yapacağım. Sorularla beraber hepsinin cevabını alacağız diyorum. Ve kartlarımı şöyle sizin görebileceğiniz kadar diziyorum. Ve ilk kartımı açmadan önce sorumu soruyorum. Evet, sen Koç burcu. Bu sizin kartınız. Sen Koç burcu bu ilişkiyi hakkında ne düşünüyorsun? Neler hissediyorsun? Neler geçiyor aklından bu ilişki için? Öyle ki değer görmek istediğinizi görüyorum. Yani karşı taraf size biraz değer vermiyor gibi resmen elindeki şeyi bocaladığını görüyorum. Siz ama ispatlarla gidiyorsunuz kişiye. Sanki biraz bir kişi size güvenmiyormuş gibi bir hali var. Siz de böyle her şeyi bu ilişkide ispat etmeye çalışıyorsunuz. Bak o öyle değil, bu şekilde oldu. Ya da hani güven değildir, hani güven problemi yoktur ama bu kişinin hani sürekli sorgucu bir yanı olabilir. Sorgucu yanından kaynaklı siz de sürekli o kişiye laf anlatmak zorundasınız. Yani sürekli laf anlatıyorsunuz. Her olayı açıklığa kavuşturmaya çalışıyorsunuz. Her olay hakkında ayrıntılı bilgi vermeye çalıştığınızı görmekteyim. Bu ilişkide biraz sıkılmışsınız bu huydan diyebilirim.
Peki karşı taraf sizin için ne düşünüyor? Karşı taraf biraz kalbinin kırık olduğunu, geçmiş dönemli kalp kırıklıklarını hala yaşadığını görmekteyim. Bu kalp kırıklıklarından dolayı sanki size değeri biraz az gösteriyor. İlk kartımda nasıl çıkmıştı? Aynen devamı çıktı. Yani karşı taraf kalp kırıklıklarından dolayı biraz değer vermekte zorlandığını görüyorum. Peki şu anki durumunuzda ne var? Yani şu an ne yaşıyorsunuz siz bu ilişki içerisinde? Şu an bakın şeytan kartım çıkmış. Yani bu ilişkide birbirinize tutkulu olduğunuzu görmekteyim. Yani resmen birbirinize bağlı bir yapınızın var olduğunu görüyorum. Bakarsanız iki tarafında boyunlarından zincirli olduğunu görmekteyim. Karşı taraf sizi etkiliyor, çok etkiliyor. Algoritması yüksek bir hanımefendi veya beyefendi. Bundan dolayı biraz hani çapkın huylu derler ya. O şekilde bir insan olduğu için o kişiye çok bağlı olmaya çalışıyorsunuz. Hoşunuza gidiyor. Kaçamakçı bir insan olduğunu görüyorum. Kaçamakları da sizin hoşunuza gitmiyor değil. Bu yüzden dolayı bu ilişkiyi bırakmak istemiyorsunuz aslında. Peki ne olacak? Yani bu ilişki neye gidecek? Biraz yalnızlaşma zamanınız olabilir çünkü karşı tarafın sözleri size bir bıçak darbesiymiş gibi gelebilir. Karşı taraf biraz böyle ağzından ne çıktığını bilmiyormuş gibi bir tavırda olabilir. O yüzden biraz daha böyle biraz üzücü akşamlar yaşayacağınızı görmekteyim. İnşallah onların hepsi geçecektir sevgili koçlar. Yani karşı tarafın dili biraz keskin. Keskin dilli bir insan olduğu için bu durum sizi üzeceğini görmekteyim. Biraz üzüleceksiniz. Daha son kartımı açmadım. Son kartımda bakalım ne söyleyecek. Peki bu ilişkinin sonucu ne olacak? Bu ilişkinin sonucu da artık öyle ki başka bir ilişkiye yönelme yaşayabilirsiniz. Hiç bilmediğiniz ve hiçbir şekilde tanımadığınız bir kişi size bakın bir kupa uzatıyor ve bu kişiye karşı yeniden bir aşk besleyeceğinizi gösteriyor. Yani yeniden yeni bir ilişkiye başlangıç yaşayacağınızı, o ilişkide de değer göreceğinizi, istemiş olduğunuz her değeri bu ilişkide göreceğinizi görüyorum sevgili koçlar, kartlarım size bunları söylüyor. Evet sevgili koç burçları, sevgili dostlarım, şimdi bugün sizlerle hem kahve falıma hem de tarot falıma bakmış oldum. Umarım çok beğenmişsinizdir. Geçmiş yılbaşınızı kutluyorum. Videonun başında söylemeyi unutmuştum. Umarım hanenizde sevgi, aşk, mutluluk, bereket, huzur hiç eksik olmasın. Duacınız olduğumu bilmenizi isterim. Her daim hayatınızda dileklerinizin yeniden ve yeniden var olmasını diliyorum ve çabuk hızlı bir şekilde gerçekleşmesini diliyorum.
Yeni videolarda görüşmek üzere. Lütfen takip etmeyi unutmayın. Zil bildirimlerini açarsanız videolarımın bildirimleri size gelecektir. Bu şekilde takip edebilirsiniz beni. Hepinize çok teşekkür ediyorum. İyi akşamlar diliyorum ve yeni videolarda görüşmek üzere. Hoşçakalın.